Bağlar Belediyesi, ilçenin oksijen depolarını canlı tutuyor. Son üç yılda yedisi çok amaçlı park olmak üzere ilçeye çok sayıda yeşil alan projesi kazandırarak vatandaşların nefes alabileceği oksijen alanlarını artırmasıyla dikkat çeken Bağlar Belediyesi, buraların bakım ve temizlik çalışmalarını da özenle gerçekleştiriyor. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, bağlarımızın yeşil alan hacmini ciddi şekilde artırdık. Bunları korumak ve geliştirmek için de titiz çalışmalar yürütüyoruz, şeklinde konuştu. Bağlar Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri, yabani ot temizliği ve ot biçme çalışmalarını ilçenin her bölgesinde gerçekleştirerek park ve yeşil alanları temiz ve canlı tutmaya çalışıyor. Park, bahçe ve çocuk oyun alanlarının yanı sıra bulvar ve caddelerde gerçekleştirilen yabani ot temizliğiyle çiçeklerin ve ağaçların canlı kalmasına özen gösterilirken, vatandaşların kullandığı ortak yaşam alanları estetik görüntüye kavuşturuluyor. Çevre dostu makinelerle çim biçme çalışmalarını da gerçekleştirerek park ve yaşam alanlarını koruyan ekipler, gelişi güzel olarak yere atılan çöpler ve cisimler konusunda da vatandaşlara uyarılarda bulunuyor. Hep beraber nefes alanlarımıza sahip çıkalım. Park, bahçe ve çocuk oyun alanlarına yönelik bakım ve temizlik çalışmalarını değerlendiren Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, son üç yılda ilçenin yeşil alan hacmini ciddi şekilde artırdıklarını dile getirerek bu alanları korumak için özen gösterdiklerini söyledi. Vatandaşlardan, ilçenin nefes alanlarına sahip çıkmalarını isteyen Beyoğlu, daha yaşanılabilir bir Bağlar'ı gelecek nesillere bırakmak için önemli çalışmalar yürütüyoruz. Son üç yılda çok amaçlı yedi önemli park projesini hayata geçirerek vatandaşlarımızın zaman geçirebileceği, nefes alabileceği oksijen depolarını kazandırdık. Bunların bakım ve temizliği için de titiz çalışmalar yapıyoruz. Vatandaşlarımızdan ricamız, kendi huzurları için inşa edilen bu alanlara sahip çıkmalarıdır, ifadelerine yer verdi. DİSKİ kırk dokuz mahalleye su sağlayan çelik borularda bakım onarım çalışması yaptı. Diyarbakır Su ve Kanalizasyon İdaresi, DİSKİ Genel Müdürlüğü, kent merkezine bağlı kırsal mahallelere içme suyu sağlayan binlik çelik borularda bakım ve onarım çalışması yürüttü. DİSKİ Genel Müdürlüğü, vatandaşların kış aylarında içme suyu konusunda herhangi bir sorun yaşanmaması için çalışmalarına devam ediyor. Kış hazırlık çalışmaları kapsamında DİSKİ, Diyarbakır merkez ilçelere bağlı kırk dokuz mahalle, yirmi iki bin altı yüz on üç nüfus, üç yüz seksen bir işyeri ve dört bin altı yüz seksen dokuz haneye günlük dört bin seksen üç metreküp içme suyu temin ettiği bin milimetre çapında çelik borularda bakım ve onarım çalışması gerçekleştirdi.
Kırsal mahallelere içme suyu temin edilen ve yeraltı dışında yüzeyde kalan Dicle Nehri Fakülte Köprüsü'nde yer alan yaklaşık beş yüz metre uzunluğundaki bin milimetre çapındaki çelik boruları elden geçirdi. Ekipler, çalışmada kış aylarında oluşabilecek donmalara karşı çelik boruların üzerinde yer alan, yıpranan ve eskiyen izolasyonu yeniledi. Yapılan çalışma sonunda çevre temizliği yapılarak, elde edilen atıklar Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ait çöp depolama sahasına nakledildi. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu yapıldı. Türkiye Jokey Kulübü tarafından organize edilen Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu, Diyarbakır Hipodromu'nda yapıldı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu Vali Yardımcısı Ömer Coşkun, Çınar Kaymakamı Güher Sinem Büyüknalçacı, Jandarma Bölge Komutanı Tümgeneral Fuat Güney, İl Emniyet Müdürü Hüseyin Aşkın, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları Vedat Güngör ile Ercan Bircan ve vatandaşlar izledi. üç yaş üstü safkan İngiliz atlarının bin dokuz yüz metre kum pistte koştuğu koşuyu, King Ömer isimli atla jokey Yusuf Cengiz kazandı. Koşunun ardından kazanan atın sahibi Muhammed Felhan'a kupasını Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Vedat Güngör takdim etti. Program toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.
Hata box içindeki yerini aldı. Beyaz bayrak. Efe Ahmet var. Bu tayın iki boy gerisinde. iki numaralı Alaf üçüncülükte. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde. Dışta beş numaralı Rüzgarus dördüncü. on numaralı Şanlı Sabaha virajı dört boyluk farkla önde döndü. İkinci yarıştaki iki numaralı Alaf girdi ve öndeki rakibiyle olan arayı da azaltmaya başladı. Balık Bey geldi, onu yakaladı. Liderliği oldu, farkı da yarım boya kadar çıkardı. İçeriden de beş numaralı Rüzgarus geliyor. En dışarıdan iki numaralı Tasty Car geliyor. Evet, çok kritik. Bu üç taydan hangisinin kazandığına varış hakemleri karar verecek. Ve koşu başladı. iki numaralı Strong Steps rakiplerinden on boy sonra koşuya başlayabildi. Evet, ilk metreler geçildikten sonra orta kulvardan atak yapan yedi numaralı Race Master öne geldi, liderliği aldı ve farkı da iki boya kadar çıkardı bu safkan. İkinci yarıştaki dokuz numaralı The Difference beşinci gidiyor. iki buçuk üç boy kadar gerisinde ortada sekiz numaralı Osmaniye Çocuğu yer tuttu. Bunun iki boy gerisinde altı numaralı Trustable var. Trustable'ın bir boy kadar gerisine geldi. Dıştan iki numaralı Strong dışına geldi. iki numaralı Strong Steps. Bu şekilde safkanlar son altı yüz metreye giriyor. yedi numaralı Race Master önde, fark iki boy. İkinci ve farkı da üç boya kadar çıkardı. yedi numaralı Race Master ikincilikte bir kez daha toparlanıp rakibini Şehir Belediye Başkanlığı koşusunu kazanıyor.
yedi numaralı Race Master ikinci oldu. üç numaralı Komandante koşuyu üçüncü bitirdi. sekiz numaralı Osmaniye Çocuğu dördüncü. beş numaralı Tatvan Bey de koşudan beşinci olarak ayrıldı. dört numaralı King Ömer Yusuf Cengiz'le kazandı.
Huzurlarınızda. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu kupa törenini izlediniz. Teşekkür ederiz.
Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince Dicle Üniversitesi'nde görev yapan özel güvenlik görevlilerine eğitim verildi. Üniversitelerde eğitim öğretimin özgür ve güvenli bir ortamda sürdürülebilmesi amacıyla Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince Dicle Üniversitesi'nde özel güvenliklere yönelik iletişim, asayiş, narkotik ve güvenlik konularında çeşitli eğitimler verilmeye başlandı. Diyarbakır Dicle Üniversitesi merkez ve ilçelerde bulunan meslek yüksekokulları ile öğrenci yurtları bünyesinde görev yapan iki yüz on yedi özel güvenlik görevlisine, Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Güvenlik Şube Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve Sosyal Hizmetler Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından iki gün sürecek eğitim bugün itibariyle başladı. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli eğitimciler tarafından verilen eğitimde, özel güvenlik görevlisi tanımı, özel güvenlik görevlisinin yetkileri, özel güvenlik görevlisi kılık kıyafette dikkat edeceği hususlar, silahlı görev yapılamayacak yerler, özel güvenlik görevlilerinin tabi olduğu yasaklar, özel güvenlik görevlilerinin hakları, genel kolluk özel güvenlik ilişkisi ve sorumluluk alanları, iletişim ve işbirliği iletişimin amacı, problem çözme, üniversitelerde meydana gelen eylem ve etkinlikler, öğrenci olaylarına genel bakış, uyuşturucu bağımlılığı hakkında genel bilgiler, uyuşturucu ve sosyal hayata etkileri, uyuşturucu ile mücadelenin önemi, karşılaşılan asayiş olaylarına müdahale tarzı, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar, gasp suçu ve çeşitleri, kadına yönelik şiddet, kasten öldürme, kuvvet kullanımı, şüpheli paketlere karşı dikkat edilecek hususlar ve kolluk görevlilerine bilgi verilmesinde fayda görülen durumlar gibi konular hakkında bilgiler aktarıldı. Diyarbakır'da daha önce şiddete uğrayan genç kızdan on gündür haber alınamıyor. Diyarbakır'da daha önce ekmek almak için evinden çıkan ve iddiaya göre kıyafeti nedeniyle bir şahıs tarafından darp edilen yirmi iki yaşındaki Kübra Ekin isimli genç kızdan on gündür haber alınamıyor. Gözü yaşlı annesi Rahime Özdemir, kızının hayatından endişe ettiğini söyledi.
Diyarbakır'da beş ay önce ekmek almak için evden çıkan ve iddiaya göre, giydiği kıyafetleri nedeniyle kimliği belirsiz bir kişinin saldırısı sonucunda şiddete uğrayan Kübra Ekin, yirmi iki aradan geçen beş ayın ardından on gündür kendisinden haber alınamıyor. on üç Kasım günü akşam saat on yedi sıfır sıfır sıralarında annesine evden alışverişe gideceğini söyleyerek çıkan Ekin, kayıplara karıştı. Anne Rahime Özdemir, elli, kızının kaybolmasından sonra polis merkezine giderek kızının kaybolduğunu bildirmesi sonrası polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı. Kızımın hayatından endişe ediyorum. Kızının kaybolmasına ilişkin İhlas Haber Ajansı, İHA, muhabirine açıklamada bulunan gözü yaşlı anne Rahime Özdemir, kızım kaybolduğu akşam saat on yedi sıfır sıfırda alışverişe gitmek için evden çıktı ve daha geri dönmedi. Kızım eve gelmeyince endişe ettim ve karakola gittim, başvuruda bulundum. Karakolda bulunan polis memurları, yirmi iki yaşındadır belki bir yere gitmiştir, gelir geri, dediler bana ve birçok kez gittim karakola, ardından polis memurları sağ olsunlar artık onlar da gereken incelemeyi başlattılar. Kızımdan hiçbir iz daha yok artık ve telefonu da kapalıdır. Kızımın hayatından endişe ediyorum. Ben kendimce diyorum ya biri onu tutmuş ya da ölmüş. Ben bu iki şeyi düşünüyorum. İnşallah Allah etmesin. Başka da bir şey düşünemiyorum, dedi. Yetim bir kızdır, çok istiyorum onun bulunmasını. Gözyaşları içerisinde kızına çağrıda bulunan anne Özdemir, kızım gel bak ben hiç iyi değilim. Artık ayakta duracak halim dahi yok. Evde durmak bile istemiyorum. Neredeysen sesimi duyuyorsan çık gel. Bütün yetkililere de çağrım. Kızımı bana bulsunlar. Yetim bir kızdır, çok istiyorum onun bulunmasını ve üzerinde dursunlar. Nerededir, ölü ya da sağ ben kızımı istiyorum. Kızımın ölüsünü de istiyorum, dirisini de bekliyorum. Artık diyecek sözde bulamıyorum, diye konuştu. Öte yandan, polis ekipleri genç kızın bulunması için çok yönlü inceleme başlattığı öğrenildi. Diyarbakır'da jandarma, Öğretmenler Günü'nü kutladı. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nı emrindeki görevli rütbeli personel, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutladı. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan açıklamada, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kapsamında İl Jandarma Komutanlığı emrinde görevli rütbeli personelin katılımı ile yapılan faaliyette, Bağlar İlçesi Oğlaklı Mahallesi Mezrikli Mezrası'nda bulunan Mezrikli İlkokulu'ndaki öğretmenler ziyaret edilerek hediye ve çiçek takdim edilmiştir, denildi. Diyarbakır'da kayyumdan iki milyonluk tasarruf.
Diyarbakır'ın Yenişehir Belediyesi, kaynakları etkin ve verimli bir şekilde kullanarak belediye şantiyesinde oluşturduğu çöp konteyner imalat atölyesi ile aylık iki yüz yirmi çöp konteyneri üretmeye başladı. Yenişehir İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Murat Beşikçi, göreve gelir gelmez belediyeye ait makine ikmal bakım onarım atölyesi alanında bulunan boş alanı atölyeye çevirmesi belediye bütçesinden yıllık iki milyon tasarruf sağladı. İlçe belediyesi olarak sağladıkları tasarrufla ilçede daha kaliteli ve her yere ulaşabilen bir temizlik hizmeti sunduklarını belirten Kaymakam Beşikçi, hem farklı ebatlarda çöp konteyneri üretiyor, hem de mevcut çöp konteynerlerini farkındalık oluşturmak amacıyla boyayarak dış görünümlerini revize ediyoruz. Atölyemizde günlük ortalama elli çöp kovası ile dört yüz ve sekiz yüz litre kapasite aralığında aylık iki yüz yirmi çöp konteyneri üretmeye başlamış bulunmaktayız. Ürettiğimiz bu çöp kova ve konteynerleri, Yenişehir Belediyesi'nin ihtiyacını karşıladıktan sonra Diyarbakır'daki diğer belediyelerimizin de ihtiyacını karşılıyoruz. Sağlamış olduğumuz bu önemli tasarrufla Yenişehir ilçemize daha kaliteli ve her yere ulaşabilen bir temizlik hizmeti sunmaktayız, dedi. Diyarbakır'daki çiçekçilerde Öğretmenler Günü yoğunluğu. Diyarbakır'da yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle çiçekçilerde yoğunluk arttı. Çiçekçiler, bu özel günde gül, papatya, saksı bitkileri ve orkide türlerinin tercih edilenler arasında olduğunu belirtti. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü çiçekçilerde yoğunluk başladı. Öğretmenler Günü için yoğun mesaide olan çiçekçiler, Öğretmenler Günü'ne hazır olduklarını, siparişleri yetiştirebilmek için çaba harcadıklarını dile getirdi. Çiçekçiler, genel olarak saksı bitkileri ve orkide türlerinin daha çok tercih edildiğini belirtirken, gül ve papatyanın da tercih edilenlerin arasında olduğu ifade etti. Papatya ile saksı bitkileri tercih edilen çiçeklerimiz arasındadır. Papatya ile saksı bitkileri tercih edilen çiçekler arasında olduğunu söyleyen otuz yıllık çiçekçi Mustafa Serkan Güleçoğlu, yirmi dört Kasım Öğretmen Günü dolayısıyla yoğunluk olduğunu kaydetti. Güleçoğlu, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü ve dünyanın en kutsal görevi olan öğretmenlerimize hizmet etmekten her zaman gurur ile sevinç duyuyoruz. Bugün öğretmenlerimize çeşit çeşit çiçeklerden oluşan aranjmanlar, buketler, saksı çiçekleri, orkideler ve güllerimiz ile hizmet ediyoruz. Yoğunluğumuz Öğretmenler Günü olduğundan dolayı var. Herkes öğretmenine bir dalda olsa çiçek almak istiyor. Bizler de bu yoğunluğu yaşıyoruz.
Genel olarak gül ve papatya ile saksı bitkileri tercih edilen çiçeklerimiz arasındadır, dedi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü de kutlayan Güleçoğlu, çocuklarımızın can suyunu veren öğretmenlerimiz her zaman için başımızın tacıdır. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutluyoruz. İyi ki öğretmenlerimiz var, diye konuştu. Dicle Üniversitesi'nde kadına yönelik şiddet ve kadın temalı sergi düzenlendi. Dicle Üniversitesi Kadın Sorunları Araştırma Merkezi, Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Semineri ve Kadın Temalı Resim Sergisi düzenledi. Açılış konuşmasını yapan Dicle Üniversitesi Kadın Sorunları Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Serda M., Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yirmi beş Kasım gününü kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak ilan ettiğini belirtti. Profesör Doktor Serda M., dünyada ve ülkemizde kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi konusunda bilimsel çalışmalar yapmak, çeşitli etkinlikler düzenlemek, bu sayede farkındalık oluşturmak üniversitelerin görevlerindendir. Bu bilinçle üniversite ve Kadın Sorunları Araştırma Merkezi olarak valilik, belediye ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliğiyle kadına karşı şiddet konusunda toplumu bilgilendirmek ve duyarlılık oluşturmak, toplumsal bilinçlenmeyi geliştirmek üzere bu etkinliği düzenledik, dedi. Dicle Üniversitesi on beş Temmuz Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşen programa, Rektör Profesör Doktor Mehmet Karakoç ve eşi öğretim görevlisi Meral Karakoç, Kadın Sorunları Araştırma Merkez Müdürü Profesör Doktor Serda M, İl Emniyet Müdürü Yardımcısı Sinan Demir, programa konuşmacı olarak Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Ömer Ergün, Psikiyatri Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Betül Uyar, Komiser Yardımcısı Sedef Yeşilyurt katıldı. Kadına yönelik şiddete dikkat çekmek amacıyla balon uçurdular. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bünyesinde görev yapan personel, kadına yönelik şiddete karşı farkındalık oluşturmak amacıyla turuncu balon uçurdu. Büyükşehir Belediyesi, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında farkındalık etkinlikleri düzenlemeye devam ediyor. Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı, kadına yönelik şiddete dikkat çekmek amacıyla tarihi On Gözlü Köprü'de etkinlik düzenledi. Kadına şiddete dur de pankartı açarak yürüyüş yapan belediyede görev yapan kadın personel, ardından kadına şiddete dur de yazılı turuncu balonları uçurdu. Etkinliğe Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanı Ayşe Handan Eker, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Muzaffer Akçam katıldı.
Biraz daha da gidebiliriz.
Beyin fırtınası olarak aklınıza kadınlarla ilgili yapılabilecek, aileyle ilgili yapılabilecek herhangi bir projeniz, keşke benim imkanım olsaydı da, öncelikli olarak hepinizin kendinizi alkışlamanızı rica ediyorum. Bu alkış sizlere, güzel yüreğinize.
Kırmadılar. Bu organizasyon için belediye başkan vekilimiz ve valimiz Sayın Münir Karaloğlu'na teşekkür ediyorum. Bir gün değil, yani hep her zaman hepinizin bizim kadınlarımızın bizim yer, yanımıza yeri ayrıdır, hepimize ayrı.
Ellerin vardır öğretmenim, memleketin alın yazısını yazar. Dağıtır kopkoyu karanlıkları. Ellerin yüreklerimizde bahar. Yüreğin vardır öğretmenim. İçinde ne kötülük, ne karanlık, ne de kin. Sevgiyle, iyilikle, bilimle dolu. Hep vatan için çarpar yüreğin. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli öğretmenlerim. Millet Mekteplerinin açılışı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul tarihi olan yirmi dört Kasım günü bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu sebeple düzenlenmiş olan çelenk sunma törenini arz ederim. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin sunulması arz ederim. Sizleri baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden öğretmenlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Öğretmenler Günü çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim.
Öğretmenin isteğine sürpriz cevap geldi, okul resmen yeşerdi. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde bulunan Atatürk İlkokulu sınıf öğretmeni Nurcan Taşçıer Kurt'un Orman Genel Müdürlüğü'ne yazdığı mesaj sürprizle cevaplandı. Nurcan öğretmenin okulu, Öğretmenler Günü'nde dört yüz fidanla yeşerdi. Bismil ilçesinde bulunan Atatürk İlkokulu üçüncü sınıf öğretmeni Nurcan Taşçıer Kurt, öğrencilerle birlikte okulun bahçesine ağaçlandırma hayali kurdu. Twitter üzerinden Orman Genel Müdürlüğü'ne, O G M, mesaj atarak fidan talebinde bulundu. Nurcan öğretmen, beklemediği sürprizle karşılaştı. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü, dolayısıyla harekete geçen Orman Genel Müdürlüğü, ünlü oyuncu Sinan Çalışkanoğlu, Şanlıurfa Orman Bölge Müdürü Mehmet Zeki Bayıcı, Diyarbakır Orman İşletme Müdürü Metin Eratilla ve dört yüz fidanla birlikte okula gelerek sınıfa girip yaparak sürpriz yaptı. Sürpriz karşısında kısa süreliğine şoka giren Nurcan öğretmen, hayallerinin gerçekleştiğini görünce sevinçten konuşamadı.
Heyecanlıyım, hayalimiz gerçek oldu. Öğretmenler Günü'nü karşılaştığı sürprizden dolayı çok mutlu olduğunu kaydeden Nurcan Taşçıerkurt, sene başı böyle bir düşüncem vardı, okula başlarken çocuklara birer fidan hediye edip çevremizi yeşillendirmeyi düşünmüştük, hayal etmiştim. Orman Genel Müdürlüğü'ne mesaj gönderdim Twitter'da. Sonra bugün karşılığını aldık, yani beklemiyordum. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım, hayalimiz gerçek oldu. Teşekkür ederim, sağ olun, çok heyecanlıyım şu an kalbim küt küt atıyor konuşamıyorum bile gerçekten, dedi. Bana en çok heyecan veren organizasyonlardan bir tanesi bu oldu. Ünlü oyuncu Sinan Çalışkanoğlu da hem geleceğe nefes olma hem de öğretmenin hayalinin gerçekleşmesine vesile olmaktan çok memnun kaldığını kaydetti. Çalışkanoğlu, öncü olarak bir sürü organizasyonda bulundum. Ama bana açıkçası en çok heyecan veren organizasyonlardan bir tanesi bu oldu. Hem geleceğe nefes olmakla ilgili, hem de çocuklarımızla ilgili, bir de sizin hayalinizin gerçekleşmesiyle ilgili böyle bir şeyin içerisinde küçücük bir parça olabildiysem, küçük bir destekte bulunabildiysem ne mutlu bana, diye konuştu. Öğretmenimiz kadar bizler de heyecanlıyız. Şanlıurfa Orman Bölge Müdürü Mehmet Zeki Bayıcı ise, öğretmenin heyecanı kadar heyecanlı olduklarını ve çağrıya sessiz kalmadıklarını vurguladı. Bayıcı, en az öğretmenimiz kadar bizler de heyecanlıyız. Öğretmenimize böyle bir fırsat verdiği için, bizim için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Biz zaten Orman Genel Müdürlüğü olarak bütün okul bahçelerinin ağaçlandırılması için çalışmalarımızı yapıyoruz ama bazen özellikle böyle şehir içerisinde bahçesi biraz daha küçük olan alanlarda tabi bazen talepler doğrultusunda bu işlemleri yapıyoruz. Hocam da vesile oldu, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz en az onun kadar mutluyuz, şeklinde konuştu. Öğrencilere çanta ve çeşitli sürpriz hediyeler dağıtan Orman Genel Müdürlüğü ekipleri daha sonra katılımcılarla birlikte okulun bahçesine fidan dikti. Nurcan öğretmene yapılan sürprize Bismil Kaymakamı Enver Hakan Zengince eşlik etti.